Neyin cahiliyiz biliyor musunuz? İnsan ahiretin, bekanın, ebediyetin cahili. Şöyle cennetten 10 saniye bir fragman seyrettirseler bize, daha dünyaya küseriz, yaşamayız dünyada. Cehennem ehlinin diyor en büyük azabı, gayya kuyularında kandan, irinden kaynayan cehennemler değilmiş. Topuğundan vurup beynini kaynatan ateşler değilmiş. En büyük, en dehşetli azabı diyor, bir aralık kaybettiği cennetteki makamı gösterilir. Eğer kaybetmeseydin seni böyle bir saltanat bekliyor. Öyle pişman olur, öyle pişman olur ki Adem zamanından kıyamete kadar hiç kimse öyle pişman olmamış. Yani neyi kaybettiğimizi bilmiyoruz ki. Kaybederken bile gülüyoruz yani. Seviniyoruz, gaflete bakın. Demek hep beraber uyanmamızın yolu gafletin çeşitlerinden bir tanesi de insanın içinde bulunduğu vaziyetten gafletiymiş. Hani mahiyetten gaflet ayrı bir gaflet çeşidi. Bir de içinde bulunduğumuz vaziyetten gafil olmak, bu da bizi en çok aldatan, Allah muhafaza felakete sürükleyen, Allah muhafaza kaybetmeye doğru götüren gaflet çeşitlerinden bir tanesi. Yani yolcu olduğumuz halde devamlı, öyle diyor bir yerde, İnsan vaziyet itibariyle bir dağdan kopup sel içine düşen veya yüksek bir apartmandan kopup yuvarlanan bir şahıs gibidir. Hani dağdan kopan bir taş selin içine düştüğünde daha onu hiçbir kuvvet ne yapamaz? Durduramaz değil mi? Böyle yuvarlanır gider. Selin içinde daha hızlanır yuvarlanması. Şimdi bizim de ana rahminden kopup da dünyaya gelişimizle birlikte zaman selinin içine düştük. Süratle gidiyoruz. Hiçbir kuvvet yaşadığımız bir dakikayı bize tekrar yaşatamaz. Öyleyse bu hali, bu vaziyeti asla unutmadan devamlı hatırlayıp yolcu olduğumuzdan gafil olmamak gerekiyor. Hepimiz yolcuyuz. Dünya fani, yalan dünya, geldik gidiyoruz. Dilimize vird edinmişiz bu cümleleri. Hepimiz söylüyoruz bunları değil mi? Ama hiç de yolcuymuş gibi davranmıyoruz. Hiç de yolcuymuş gibi bir halimiz yok. Hiç de sanki bir hedefe doğru süratle gidiyormuşuz gibi bir tavır, bir vaziyet görünmüyor üzerimizde. Nedir yolcunun hali? Bir yerde diyor ki yolcu olan bir kimse, misafir olan bir kimse ne yapar? Yolunu düşünmeli. Devamlı ne yapar? Önümdeki yolları nasıl geçeceğim? Buradan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede. Çok tehlikeli, çok çetrefilli yollar var. Bütün bu yolları nasıl geçeceğim diye devamlı böyle bir derdi olur insanın.
Bizim bir abimiz, bazen anlatıyorum. Dükkanda şöyle tezgahı vardı o zaman. Tezgahın altına kitapları koymuş. Eski hayatı hızlı, son sürat. Sonradan Cenab-ı Hak hidayet verdi, dönüş yaptırdı. Hep eskiden güle eğlene, vur patlasın, çal oynasın. Millet alışmış onu öyle görmeye. Şimdi tezgahın altına kitabı koyup müşteri gelince cevap veriyor. Müşteri yokken de devamlı okuyor. Böyle tabii hep aşağı baktığı için arkadaşlarından bir tanesi böyle her geçerken böyle gözüne kestiriyormuş. Ya diyormuş bu hep böyle önüne bakıyor. Boynu bükük, üzüntülü, sıkıntılı. Acaba neyi var? Bu adama bir şeyler oldu. Ondan sonra gelmiş bir gün demiş ya abi Allah aşkına demiş ya. Bu nedir bu demiş ya. Devamlı böyle önüne bakıp duruyorsun. Başına bir iş mi geldi? Aşamadığın bir mesele mi var? İçinden çıkamadığın bir durum mu var? Varsa bir şey yapalım. Buradayız yani hani el atalım bir sıkıntı varsa falan diye böyle şey yapınca var dedim kardeşim var. Gel. Öyle bir mesele var ki gel. Hemen tezgahın arkasına aldım kitabı gördü diyor. Anlattım ona. Küre-i arzdan daha büyük bir dava var. Hani dördüncü meselede diyor ya, her adamın Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı da varsa tereddütsüz sarf etmesi gereken bir dava. Kainatın en büyük davası. Ebedi hayatı kazanmak veya kaybetmek davası. Hatta hatta daha ilerisi neymiş biliyor musunuz? Nevi beşerin en büyük meselesi cehennemden kurtulmaktır diyor. Bırakın cenneti. Ya önümüzde böyle dehşetli bir mesele var. Hiç düşünmeyelim mi? Ve süratle oraya doğru gidiyoruz. İçine düştüğümüz bir sel var. Zaman denilen bir sel önüne katmış, hepimizi sürükleyip götürüyor. Ya ama ben hep duruyorum, sabitim. Hani yürüyen merdivende sabit de dursan merdiven yürüdüğü için sen ne kadar durursan dur, merdivendekiler hep beraber yürüdüğü için sen hep aynı mesafede durduğun için sabit zannedersin kendini ama hep beraber mesafe kat etmişsinizdir. Her zaman biraderle aranızda 2 yaş var. Abinle aranda 4 yaş var. Hep o sana birader diyor, sen de ona birader diyorsun. Hep böyle ama hep ne yapıyor? Zaman hep beraber aktığı için, hep beraber yaşlandığımız için aynı o yürüyen merdiven gibi dünya üzerindekileri hep beraber o zaman denilen selin önüne katıp götürdüğü için uyanamıyoruz. Fark edemiyoruz ve süratle gidiyoruz. Bir gün geriye dönüp baktığımızda eyvah aldandık. Şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet şu güzeran hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçti ve şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider diyor. Şimdi insan değil mi uykudayken uyuduğunu fark etmiyor. Ne zaman uyuduğumuzun farkına varıyor? Uyandığımız anda. Eyvah uyuyakalmışım. Biraz önce uyuyordun ya değil mi? O zaman niye? Hiç bunun kaygısı yoktu da şimdi düştün kaygısına. O zaman uyuduğumun farkında değildim. Gaflet de bir uyku çeşididir. İçindeyken farkına varmaz insan. Herkesin uyuduğu bir mecliste kimse kimseyi uyandıramaz.
Toplum şu anda aynı gaflet uykusuyla hep beraber uyuduğu için kimsenin kimseyi uyandırmak gibi bir derdi yok. Çünkü herkes kendini uyanık zannediyor. Adam en uyanık, memleketin en uyanığı o, en kurnazı o. Halbuki günden güne ebedi hayatı gidiyor, ahireti gidiyor. Onun derdine düşecek kadar gaflet uykusundan uyanmışlığı yok. Ama garibim kendini dünyanın en zeki, en uyanık, en kurnaz adamı zannediyor. Demek hep beraber uyanmamızın yolu, uyuyan insanlar başka uyuyanları uyandıramazlar. Hep beraber uyanmanın yolu nedir? Uyanık aleminden gelen sese kulak vermek. İnsanlar uykudadırlar, ölünce uyanacaklar diyor. Ya Allah Allah, tamam da ölmeden uyananlar yok mu? Var işte peygamberler. Onlar uyanık aleminden gelmiş. Gitmiş görmüşler ahireti, cenneti, cehennemi. Miraç'tan döndüğü zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor ya. Cehenneme giden falan kafileyi gördüm diyor ya. Cennete giren falan kafileyi gördüm diyor. Onlar şu amellerinden dolayı cennete girdiler diyor. Çünkü beka aleminde zaman yok ya. Bütün zamanları Cenab-ı Hak ona gösteriyor. Filmin ileriki şeritlerini de seyrettiriyor. Seyrettiremez mi ya? Bazen biz bile rüyada bir şey görüyoruz. 2 gün sonra onu yaşıyoruz. Dejavu mu ne diyorlar? Aslında neymiş? Hissi kablel vuku. Ne demişler? Kurdu an, topuzu hazırla. Sana o kurdu andıran ne yapıyor? Biraz sonra da o andığın kurdu gönderiyor değil mi? Aslında nedir? Cenab-ı Hak bize aslında devamlı uyanık aleminden mesajlar, peygamberler, kitaplar göndermiş ki uyanın, kendinize gelin, gafletten sıyrılın. Bu gidişatın nereye gittiğini, bu gidişatın size neler kaybettirdiğini fark edin diye. İlem eyyühel aziz, İnsan bir yolcudur. Sabavetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar yolculuğu devam eder. Allah Allah. Şimdi biz hep şey zannediyorduk ya, hayata doğduk, başladık. Ölünce de bu iş bitecek zannediyorduk. Tam tersi, asıl ölünce başlıyormuş hayat ya. Asıl hayat nerede başlıyormuş? Anne karnındaki 9 aylık süreç bittiği anda hayat başlamadı mı? Oradaki hayat bitti zannediyorduk. Bir baktık ki yeni başlıyormuş ya. Dünya da öyle. Tam bitti zannederken bir bakacağız ki yeni bir hayat başlıyor. Ama işin garip tarafı şu. Bundan sonraki hayat, kabir, sırat, mahşer, ebediyet, şu 3 günlük dünyadaki 3 günlük hayatın neticesi. Hepsi buna göre şekillenecek. Hani üniversite sınavına giriyoruz, 3 saat sınav süresi var. O 3 saat bizim bundan sonraki hayatımızın tamamını etkiliyor mu? Adam o 3 saatte uykusu gelse uyumuyor. Uyumayı veririm ne olacak diyor ya. Madem benim 50 yıllık hayatımı etkileyecek, uyumayı veririm. Acıksa yemiyor. Yorulsa istirahat etmiyor. Değil mi? Canı sıkılsa bırakıp gitmiyor. Dişini sıkıyor. Ne diyor? Bu 3 saat Benim için diyor 50 yılı etkileyecek ya. 50 yıl için 3 saate katlanılmaz mı? Allah aşkına sonsuzun yanında şu dünyadaki bütün hayatımız 3 saat bile değil. Sonsuzun yanında şu dünyadaki bir insan 100 sene yaşasa bir dakika gibi. Ya mukabilinde karşılığında sonsuz varsa bedel olarak 100 milyon sene yaşasan, 100 milyon sene sonsuz için bedel ödesen, katlansan değmez mi? Sonsuzdan 100 milyon çıkarsan ne olur? Hiçbir şey eksilir mi? Sonsuzdan trilyon çıkarsan yine hiçbir şey eksilmez. Öyleyse sonsuz için Cenab-ı Hak bize özellikle şu 50-60 senelik hayatta zaten istediği 24 saatten bir saat, abdestle beraber bir saat tutuyormuş namaz. Demek aslında çok küçük bir zaman diliminde çok büyük bir neticeyi, sonsuzu elde etmek için bir ticarete gönderilmişiz. Ya başka yerde diyor ki insanın dünyadaki yolculuğunu sayıyor, sayıyor, sayıyor. Diyor ki bu uzun yollarda, kabrin karanlığında, sıratta, mahşerde, ebediyette o karanlıkları aydınlatacak bir nur lazım. Hani buradan değil mi azık toplayacağız. Yola çıkarken herkes çantasını, bavulunu hazırlıyor. Değil mi? Yollar için hazırlıklar yapıyor. O karanlıkları aydınlatacak nur lazım. Güvendiğimiz akıl ve ilimden fayda yok diyor. Yani dünyanın nurları, teknolojileri, ışıkları kabrin içini, değil mi, arka tarafını aydınlatamıyor. Her iki hayatın levazımatı Malikül Mülk tarafından verilmiştir. Eğer Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği sermayeyle biz ahireti kazanamayacak olsaydık, Rabbimizi razı edemeyecek olsaydık Allah bizden bunu istemezdi. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha diyor. Biz insanlardan kaldıramayacağı bir yükü istemedik diyor. Yüklemedik. Demek hani bazı diyor ya abi bu zamanda dışarıya baksana, ekmek aslanın midesine girmiş. Geçim derdi bir taraftan, günahlar bir taraftan, şu bir taraftan, bu bir taraftan. Mümkün mü abi? Nerede diyor ya. Mümkün mü ahireti kazanmak bu zamanda? Allah'ı razı etmek mümkün mü? Allah yolunda yürümek mümkün mü bir genç için? Birileri yapıyorsa mümkün ki yapıyor. Mümkün olmasaydı hiç kimse yapamaz. Birilerinin yapıyor olması bu işin mümkün olduğunun deliliymiş. Kendimizi kandırmanın, aldatmanın bir alemi yok. Ha, öyleyse biz bu davadan, bu manadan yükümlüyüz. Bu mana bizim sırtımızın yükü. Fakat o levazımatı cehlinden dolayı tamamen bu hayatı faniyeye sarf ediyor. İnsan cahilliğinden dolayı, bilmediğinden dolayı verilen bütün letaif ve istidadatı insaniye sermayesi diyor. Bizim sermayemiz neymiş? Abi ömür sermayesi var. Doğru. Ama ömür sermayesi bu ömrün içinde kullandığımız latifeler, istidatlar, kabiliyetler bunlarmış sermayemiz. Bu sermaye ile hem dünyamızı hem ahiretimizi kazanabiliriz. Bu sermaye ikisine de yetebilecek kadar bize verilmiş. İnsan cehlinden, cahilliğinden dolayı, neyin cahiliyiz biliyor musunuz?
Neyin cahiliyiz? İnsan ahiretin, bekanın, ebediyetin cahili. Şöyle cennetten 10 saniye bir fragman seyrettirseler bize. Şöyle diyelim ki gözünüzü kapattınız. Gerçekten de şu cennetin 10 saniyesini seyrettirseler daha dünyaya küseriz, yaşamayız dünyada. Dünyadan sırtımızı döneriz, bir daha dönüp bakmayız dünyaya. O zaman da dünya yaşanmaz olur ya. O yüzden Cenab-ı Hak hem dünya hem ahiret muvazenesini muhafaza ettirmek için ne yapıyor? Bize gayba iman etmeyi teklif ediyor. Ya şu bütün nimetlerin, ikramların, dünyadaki bütün güzelliklerin arkasından sızıp gelen bu güzelliklerin menbaı, kaynağı 70.000 perdeden geçtikten sonra dünyayı bu kadar güzelleştiren, insanların hayatlarını dakika dakika peşinde sarf ettiren bir güzellik. Ya bütün perdelerin arkasında perdesiz nasıl bir cazibesi var, nasıl bir, değil mi, insanı böyle alıp götüren harika bir güzelliğe sahip. Şöyle aslında şu iman derslerini insan okudukça dünyadan yönünü ahirete çeviriyor ya, nedenmiş biliyor musunuz? Şimdi diyelim şurada güneş bu pencereden geliyor, bizim bu taraftan doğuyor güneş. Düşünün ki mesela 100 tane perde var. 100 tane perdeyi buraya çeksek içerisi zifiri karanlık olur mu? Şimdi bir tane perdeyi araladık. Geriye kaç perde kaldı? 99. Şimdi 100 perdenin bulunmasıyla 99 perdenin bulunması arasında bir fark var mı? Abi ne fark olacak? Ha 100 ha 99 var ya, var. Bir perde fark var. İkinci perdeyi araladık. Üçüncü, dördüncü, beşinci, 70, 80, 90, 91, 92, 93. Şimdi araladıkça ne yapıyor? Işık şiddetleniyor mu? Son perde neymiş biliyor musunuz? Son perde ölüm. Bir yırtılacak perde. Aman ya Rabbi. Nur alemine akıp gideceğiz. Ya Cenab-ı Hak perdesiz huzuruna alacak. Perdesiz. Dünyada aracılar var, vesileler var, vasıtalar var. Elmayı bize gönderirken araya ağacı koymuş. Bizi de imtihan ediyor bu arada. Ha. Acaba ağaçtan mı bilecek, benden mi bilecek diye. Sütü bize gönderirken araya ineği koymuş. Çiçeği bize gönderirken araya toprağı koymuş. Kur'an'ı bize gönderirken araya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı koymuş, Cebrail Aleyhisselam'ı koymuş. Hep perdelerle bize muhatap. Perdesiz huzuruna alacağı bir gün gelecek. Biz aslında oraya doğru bir yolculuk yapıyormuşuz. Yolculuğumuzun istikameti orası. Fakat bu yolculuktan bizi alıkoymak isteyen o kadar sebepler, o kadar engeller, o kadar maniler var ki içeriden dışarıdan yakalamışlar bizi, o hedefe gitmememiz için süratle, şiddetle bizimle uğraşıyorlar. İnsan cehlinden dolayı tamamen bu hayatı faniyeye sarf ediyor. Halbuki o levazımattan lakal en az onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiyeye sarf edilmek gerek.
Mantıken, matematiksel olarak da öyle değil mi? Elimizde ömür sermayemiz, latifelerimiz, duygularımız, istidatlarımız, kabiliyetlerimiz. Tek sermayemiz bu. Şimdi önümüzde iki ihtimal var. Bize teklif edilen iki şey var. Biri 3 günlük akıbeti bellisiz, neydi bellisiz diyorlar ya, sonu nereye varacağı bellisiz, lezzetinden çok elemi, acısı, ızdırabı olan bir dünya. Bir de sonsuz, ebedi ve milyonlarca sene dünya hayatı bir dakikasına mukabil gelmeyen cennet hayatı. Önümüzde iki teklif var. Elimizde de diyelim ki 50 yıllık bir ömrümüz var, sermayemiz var. Mantıken ne yapmak gerekir? Sonsuzun yanında 3 günlük dünyaya paylaştıracak olsak 50 yıllık hayattan bir dakika bile düşmemesi gerekmez mi matematiksel olarak? Sonsuzla dünyayı iki kefeye koyduk. İki teklif. Aslında hakikat budur. Ve gerçekten de bir insanın bir ömrü değil, 100.000 ömrü olsa ve tamamını bu dava, bu mana, bu hakikat için sarf etse değer demiyorum, yetmez. Niye? 100.000 değil milyon ömür olsa yine yetmez. Çünkü karşılığında teklif edilen sonsuz. Şimdi ama ne gariptir. Bu ticaretten çoğu zaman zararla çıkıyoruz ya. Adam ömrünün tamamını dünyaya sarf ediyor, onu da kazanamıyor. Çıkıp diyor ki abin kurnaz diyor. 3 kuruş kazanmış, onu gösteriyor bak. Bu nasıl bir kurnazlık, nasıl akıllılık, nasıl ticaret ya. Şimdi ayette var, Cenab-ı Hak buyurmuş. Size diyor bir ticaret teklif ediyorum diyor. Nefis ve malınız karşılığında ebedi cennetleri vaat ediyorum. Allah Allah. Ne yapacağız? Nefsinizi ve malınızı verin demiyor ha. Onlar da yine sizde kalsın. Ama diyor sırf sizden tek bir istediğim var. Kullanırken doya doya kullanın. Tadını çıkarın. Hayatın bütün lezzetlerini alın ama rızam dışına çıkmayın. Şimdi diyelim dayınız çok zengin. Siz de garibansınız. Şu ana kadar bindiğiniz en büyük, en kıymetli binek bisiklet. Daha üstüne binmediniz. Dayın dedi ki yeğenim dedi, Bursa'nın girişi var, çıkışı var. Bu sınırların dışına çıkmadığın takdirde sana 5000 TL'lik yani 5 trilyonluk son model bir tane araba vereceğim sana. Allah Allah ya, doya doya kullan ya. Bursa'da kullan, ne olacak? Yok, bana gelmez. Ben ara sıra Eskişehir'e gitmem lazım. Der misin? Yok ya. Şimdi bizde çocukluk olduğu için öyle ya, çocukça hevesat. Ne diyoruz? Olmaz. İlla ne var? Cenab-ı Hak da bak bize değil mi ebedi bir hayat vermiş, vaat etmiş. Vermiş ha. Biz aslında ahireti, cenneti falan kazanmıyoruz ha. Biz kaybetmemenin mücadelesini veriyoruz. Dünyaya geldiğimiz gibi gidebilsek var ya, tamam.
Geldiğimiz gibi gidebilsek mesele kurtuldu. Ama öyle diyor. Her insan için Cenab-ı Hak bir makam, bir mertebe takdir etmiş. Demek onu kaybetmemek için peygamberler göndermiş, kitaplar indirmiş. Aman bak, seni bekleyen böyle bir akıbet var. Seni bekleyen böyle bir cennet var. Seni bekleyen böyle bir Rabbin var. Gel bunları kaybetme diye. Şimdi iş böyle olunca hatta mesela cehennem ehlinin diyor en büyük azabı hani gayya kuyularında kandan, irinden kaynayan cehennemler değilmiş. Topuğundan vurup beynini kaynatan ateşler değilmiş. En büyük, en dehşetli azabı diyor bir aralık kaybettiği cennetteki makamı gösterilir diyor. Eğer kaybetmeseydin seni böyle bir saltanat bekliyor. Öyle pişman olur, öyle pişman olur ki Adem zamanından kıyamete kadar hiç kimse öyle pişman olmamış diyor. Yani neyi kaybettiğimizi bilmiyoruz ki. Kaybederken bile gülüyoruz ya. Kaybederken bile seviniyoruz. Gaflete bakın ya. Cenab-ı Hak fark etmeyi, uyanmayı nasip etsin. Adam dünyada 3-5 kuruş parasını kaybediyor da değil mi? Oluyor mesela bir yerde düşürmüş. Uykuları kaçıyor ya. Hastalığa tutuluyor ha. Ben duydum birisini. Adam emekli ikramiyesini kaybetmiş. Hastalanıyor, yakın bir zamanda da ölüyor. Öyle öyle. Ya adam şimdi bir ömür belki eline ilk defa geçecek bu kadar para. Sevinirken bir anda bakıyor ki kolay değil ha. Başa geldi mi gülüyor şimdi de. Şimdi düşünün ya, nedir ki? Kalan yaşlı değil mi? Arızalı, hastalıklı bir hayatı biraz güzelleştirebilecek ihtimali olan çoğu da değil mi? Kimseye yar olmuyor. Onu kaybetti mi adam ölüyor ya. İşte bizde bu kadar menfaatperestlik var. Bu kadar menfaatimize düşkün iken bu menfaat düşkünlüğünü ahirete bir çevirebilsek var ya. Dünyadaki emekli ikramiyesi için ölen adam ya cenneti kaybetme ihtimaline ne olur ya? Değil mi? Bir düşünse ebedi kayıp, telafisi yok. Bu bana ders olsun diyecek bir vaziyet yok.